Them out now one by one, dropping bodies like a nun. Two Glocks, they body glide, slide through rooms like downtown. I think I'm
Selam arkadaşlar, ben Poyraz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir farm videosuyla karşınızdayız. 1000x farmımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. 1000 tane bulcan keseceğiz arkadaşlar. Şöyle ücretsiz buff'ımızı aldık. Bakalım bakalım. Elimize bir tane şöyle MP Rec Spear artı 5, Atak artı 30. Bir tane de diğer elimizde HP Rec Morning Star. Bakalım ne olacak. Hemen bulcanlara gidelim. Farmımıza başlayalım arkadaşlar. Bulcan boss'u da var. Güzel. Cash Rock Ring artı 3. Ne? Çöp. Tek at lan. Combo yaparsa tek atıyor. X vermiyor. Yerine sadece bir tane bundan veriyor. Geçmiş olsun. X vermiyorsa o zaman salla gitsin ya şöyle. Evet. İki tane vuruyor genelde. Şununla bir deneyelim. Bununla atağımızı tek yapabiliyoruz. O zaman şunu şuraya takalım, şunu şuraya takalım. Şimdi deneyelim. Güzel. MP Rec'le atak yapıyor. Güzel, MP Rec'imiz doluyor vurdukça. Hem de tek atıyor. Güzel. Tamam arkadaşlar. Denememizi yaptık. Herhangi bir şey gördüğünüz gibi X-Max vermiyor. Sadece bir açı ve bakalım. 7762 tane mobumuz var arkadaşlar. 8762'de bırakacağız. Başlayalım. Üzerimde olursa şayet videoya girerim. Yoksa 8762 videoda kapanışta görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar şu bilgiyi de vermek istiyorum. Sadece Bulcan kesmek istemiyorum. Wild Bulcan'la birlikte karışık keseceğim bu 1000 taneyi. Çünkü tek atıyorum, boş yere durmak istemiyorum. Sonuçta aynı. X-Max verdiği yok. Para da verdiği yok. Coin de verdiği yok. Hiçbir şey verdiği yok. Iron Bar sadece buradan aldığımız. Derken bir tane maul aldık. Artı 7 midir? Artı 7'dir. O güzel. Artı 7 maul düşürdük. O da iyi. Item drop oranımız %100. Bazı arkadaşlar DC Flash bas demişler de arkadaşlar sıfırdan başlamıştık. Ne burada bir yan çarımız var ne bir şey var. Sıfırdan başladık burada. Ondan dolayı DC Flash basamadım ilk 5-6 bölüm, 7 bölüm. DC Flash'ı şimdi bastım. Bilginiz olsun. Zaten ölüyorum ölmüyorum hiç bakmıyorum. Doğrudan vurup vurup geliyorum. Ne düştü? Short blade. Artı 4. Şunu al. Şunu aldık. Şu HP rack'i de şuraya tak. Olmuyor. Neyse. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bu bilgiyi de sizinle paylaştım. Sadece Bulcan değil yani Wild Bulcan'la birlikte kesiyorum. Bu iki slotu aldım. Evet arkadaşlar, üstümüz doldu. Hemen gidelim boşaltalım bankaya. Öyle kayda değer bir item drop düşmedi arkadaşlar. Sadece bir tane artı 7 maul. Bir tane daha artı 7 maul. İki tane artı 7 aldık. Biraz işlerim vardı. Ben Ceni'ye bıraktım. Sonra geldim.
Hemen gidelim şu artı 7 malları bankaya atalım. Daha sonra slota geçeriz. Tekrardan. Hemen şöyle bir arşivimize de bakalım arkadaşlar. 8377. 400 tane mob kalmış arkadaşlar kesmemiz gereken. 600 tane kesmişiz. Şuraya hemen bulursun. Arkadaşlar gördüğünüz bir tane Old Wood Staff geldi boss'tan. Devam edeceğiz. Şuradan hemen başlayalım.
Başladık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Farmımıza 1000x Bulcan ve Wild Bulcan karışık farmımızda. R skill'i bile sekiyor ya. Böyle bir saçmalık olmaz. Neyse arkadaşlar, üstümde olduğunda yeniden görüşürüz veyahut da 8770 tane de görüşürüz. Evet arkadaşlar, 1000x Wild Bulcan ve Bulcan farmımızın sonuna geldik. Biraz fazla kestim. Ağzını düzlemek için mob sayısının 8780 tane. Hatta şunu 20 tane daha keselim. 8800'e eşitleyelim arkadaşlar. Daha sonra üstümüzde dolar hem belki üstümüz dolar. Üzerimizi doldurmaya çalışalım. Şöyle bakalım bir hemen. 8799, şöyle 8800 oldu. Hemen gidelim. Üstümüzü boşaltalım. Zaten bir tane boş yer kalmış. Ve farmın sonunda ne elde ettik? Ona bakalım. Arkadaşlar bir tane Old Wood Staff düşürmüştük biliyorsunuz zaten boss'tan. Bir tane de artı 7 Maul. Diğerleri hepsi tamamı çöp.
Şuradan itibaren satışını yapalım. 4 tane bundan. At bunu da ya. Dur şunu atma da kullanırız belki. Bunu da bankaya koy. Evet. Toplamda 1000 tane Bulcan, 1000 tane de Wild Bulcan farmımızda arkadaşlar 235k para geldi. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Bir tane artı 7, 2, hatta 2 tane daha vardı. Bankaya kaldırdığımız. Hemen gidelim. Bakalım. 116 tane de elma geldi arkadaşlar. Hemen bankamıza gidelim. 3, 4. sayfadaydı büyük ihtimal. Hemen şöyle 1, 2, 3, 3 de buradaymış. Şu şekilde 23 tane mavi pot, 2 tane kırmızı ezik pot, 3 tane artı 7 maul, bir tane de wood staff arkadaşlar, old. Bu kadar. Şimdi 35 514. Arkadaşlar bölümü sonlandırıyoruz. Bu bölümümüzün sonuna geldik. Bu bölümde de bahsettiğimiz gibi 1000 tane Wild Bulcan ve Bulcan farmı yaptık. Herhangi bir şekilde MS almadık. Herhangi bir şekilde exp almadık. Ben birazdan şu üzerime biraz takım akı elbise melbise görevleri var arkadaşlar. Onları yapmak istiyorum. Üstüme giymek istiyorum. Çarı yavaş yavaş artık güzelleştirelim. Daha sonra da old takılardan başlarız dizmeye üstümüzü. O şekilde devam ederiz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Esen kalın, hoşça kalın.